Herkese Sırbistan Belgrad tatilimizden selamlar. Ufak bir hafta sonu kaçamağı olarak planladığımız bu tatilde en merkezi lokasyonda yapılabilecekleri sizler için sıraladık. Öncelikle Belgrad'a gelecekseniz en merkezi konaklama ve gezi lokasyonu sizler için Knez Mihailova Caddesi olacaktır. Biz de otelimizi bu caddede tuttuk. Knez Mihailova çok renkli, çeşitli enstrüman çalanlarla, dünya markalarıyla ve tarihi yapılarla dolu bir cadde. Caddenin hemen sonunda sizi Belgrad Ulusal Tiyatrosu ve Belgrad Ulusal Müzesi karşılıyor. İkisine de bilet alabilirsiniz. Bu iki yapının önünde bulunan anıttan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu anıt Prens Mihailo'dur. Kendisi buradaki Osmanlı egemenliğine son vermiş, hatta eliyle Osmanlı'ya İstanbul'u işaret ediyor. Geldiğiniz yere dönün diyormuş. Anıtın altında da Osmanlı'dan geri aldıkları topraklar yazıyor. Bu anıtın bulunduğu caddenin adı ise Cumhuriyet Meydanı'dır. Geldiğinizde Cumhuriyet Meydanı'nda tüm bu yapıları görebilirsiniz. Şimdi seyahatimize devam ediyor ve sizleri başka yerlere götürüyoruz. Burası Sırbistan Ulusal Meclisi. Yolunuzun üzerinde karşınıza çıkacaktır. Burayı da görmüş olun derim. Kısa bir yürüyüş sonrasında yeni rotamıza vardık. Burası Aziz Mark Kilisesi. Dış mimarisiyle tarihi dokusunu hissettiren bu kilise 1940 yılında inşa edilmiştir. Şimdi gelin hep beraber içeriği gezelim. Gördükçe göresi, gezdikçe gezesi geliyor insanın tabii. Düştük tekrar yollara. Yeni rotamız Nikola Tesla Müzesi oldu. Buradaki yoğunluk dolayısıyla rezervasyon yaptırmamız gerektiği için içeri giremedik. İçeride birkaç eşyası bulunmakta Nikola Tesla'nın. Elektrikle alakalı bazı icatlarını da deneyimleme fırsatı yakalıyorsunuz. Mutlaka gelmeden önce rezervasyonunuzu yaptırmanızı öneririm. Gün batımını izlemek adına bizim için en iyi rota Kale Meydanı oldu. Çünkü burada şehir manzarasına sahip kocaman bir yeşil alan parkı bulunmaktaydı. Kaleyi gezip hemen buradaki parkta dinlenebilir ve birbirinden güzel hediyelikler alabilirsiniz.
Gelin birlikte etrafı biraz gezelim. Hava tamamen kararıp akşam olduğunda Knez Mihailova'nın ara sokaklarını keşfetmeye koyulduk. Birbirinden şık mekanlarda kahvemizi içerek günün yorgunluğunu atıp ertesi günü planladık. Ve ertesi gün kuş sesleri içinde uyandık. Yeni rotamız olan Otel Moskva'ya doğru yol aldık. Otel Moskva, dilerseniz konaklayabileceğiniz, dilerseniz kafe, restoran kısmını değerlendirebileceğiniz bir yer. Belgrad'ın en eski yapılarından olmakla birlikte en ünlü yapılarından da birisi. 100 küsur yıllık yapıda dünyaca ünlü sanatçılar Albert Einstein gibi birçok kişi konaklamış. Kahvemizi içerken piyanonun verdiği o huzurla tatilin yorgunluğunu atıyor ve dönüş yoluna koyuluyoruz. Havaalanına kalkan otobüslerin hemen karşısında bir halk pazarı bulunuyordu. Biraz burayı gezdik ve sonrasında otobüs durağına geldik. Otobüse binerken bileti internet üzerinden almanız gerekiyor. Bindikten sonra aralarda kontrol oluyor. Kontrolcüler otobüse biniyor ve biletlerinizi soruyor. Eğer biletinizi gösteremezseniz yüksek rakamlarda ceza ödemeniz gerekiyor. Otobüs ücreti 14-15 lira gibiyken taksi ücreti havaalanına Türk lirasıyla 800-900 lira arası bir rakam tutuyor. Konaklama, ulaşım gibi tüm detaylar hakkında bilgi almak için benimle Instagram hesabım üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki rotada görüşmek üzere. Ben Meltem'le Fit Yaşam.